Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin, hatırlatmamızı yapıyoruz. Değerli izleyenlerimiz, bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Atatürk'ü bugün de bir kez daha rahmetle ve minnetle anıyoruz. Evet, Trabzonspor Fenerbahçe karşısında geçtiğimiz hafta aldığı galibiyetten sonra artık taraftarlar nezdinde daha farklı bir konuma oturtuldu. Bordo Mavililerin Fenerbahçe karşısında oynadığı iyi futbolu galibiyetle süslemesinden sonra artık taraftar takımından daha bir umutlu, beklentileri de daha üst seviyede. Şunu söyleyelim, yani Trabzonspor'dan bugün itibariyle şampiyonluk yarışında iddialı olmasını beklemek biraz hayalperestlik olur. Gerçekçi yaklaşmak, gerçekçi değerlendirmek gerekirse Trabzonspor'un daha önünde çok yol var, daha çok çalışması lazım ve eksiklerini tabii ki de gidermesi gerekiyor. Mevcut kadro yapısı bu eksiklikleri gidermek için yeterli mi? %90 oranında yeterli. Yani Trabzonspor bu ekiple beraber iyi bir takım olabilir mi? Olabilir. Bunun emaresini Fenerbahçe maçında gösterdi. Konyaspor karşısında gösterebildi mi? O başka bir tartışma konusu. Evet, Trabzonspor ligde istediğini bulamayan Konyaspor'a karşı maçın favorisiydi, kesin favorisiydi. Ama bundan önceki videolarımızda da söylediğimiz gibi hiçbir maç mücadele edilmeden kazanılmıyor. Yani terini son damlasına kadar akıtmadıktan sonra hiçbir maçın garantisi olmaz. Hele hele maç içerisinde basit hatalar yaparsanız, oyun kurgunuzun dışına çıkarsanız ya da oyunu okuyamazsanız Konyaspor maçında olduğu gibi zor durumda kalabilirsiniz. Evet, Trabzonspor maça biraz atak başladı ama ilerleyen dakikalarda Konyaspor takımı maçta dengeyi sağladı ve özellikle ilk yarının ortasından sonra bir hayli pozisyon yakaladı ama bunları gole çeviremedi. Daha sonra maçın ikinci yarısına geçildi. İlk yarısı Trabzonspor için kayıp bir yarıydı. İkinci yarıya başlarken Trabzonspor Bakasetas hamlesini yaptı. Berat'ı çıkarttı. Fenerbahçe maçının etkili isimlerinden bir tanesi olan Berat'ı çıkarttı ve yerine Bakasetas'ı koydu. Trabzonspor'un hücum zenginliği arttı. Ancak Trabzonspor'un pozisyon verme sıkıntısı da biraz daha yükselmiş oldu. Konyaspor da gol atabilirdi, Trabzonspor da gol atabilirdi ve Trabzonspor attı.
Ve Trabzonspor 1-0 öne geçti. Aslında 1-0'a kadar maç dengedeydi. 1-0'dan sonra Trabzonspor daha rahat oynamaya başladı. Yani Konyaspor'un bu esnada hamleleri oldu. Trabzonspor takımının buna karşı hamleleri oldu. Şunu ifade edelim. Yani taraftarın da muzdarip olduğu nokta bu. Evet, Trabzonspor Abdullah Avcı maç öncesi yorumunda da söyledi. Hani takım beşli savunma oynayacak, bize orta saha bölgesinde daha çok top kalacak ve topa sahip olma oranımız işte yüksek olacak falan dedi. Maçın sonunda Trabzonspor'un topa sahip olma oranı %59 iken rakibinin %41 oldu. Yani Abdullah Hoca'nın söylediği şartlar oluştu. Abdullah Avcı bir şey daha söyledi. Yani taraftar bize son dakikaya kadar güvensin dedi. Bu da önemli bir mesajdı ve maçta da bunun karşılığını gördük. Şimdi Trabzonspor maçta gol atınca, yani Onuachu'nun golüyle öne geçince Trabzonspor için tablo her açıdan lehine oluştu. Yani oyun olarak da Trabzonspor bir tık daha üzerine çıktı ve taraftarlar rahat bir maç sonu izleyebileceklerini düşündüler. Hatta maçın hemen arkasından yine Trabzonspor'un kaçırdığı bir pozisyon var. Yani oyun olarak da üstünde ama Konyaspor'un daha çok çıktığını gördük. Oyuncu değişikliklerini de buna yönelik yaptı. Trabzonspor için aslında normal şartlar altında 1-0'da önde olduğu bir maçta hani ikinci 2-3'ü bulması beklenir. Bulabilir miydi? Evet, bulabilirdi Trabzonspor. Pozisyonda yakaladı mı? Yakaladı ama yani Trabzonspor'un yediği gol öncesi yani öyle bir acemilik, öyle bir acemilik ki yani oyuncuların maç içerisinde hangi oyuncunun ne yapacağını gerçekten kestirmek mümkün değil. Oyuncular da kestiremiyor zaten. Yani mesela Trezeguet golün hemen öncesinde, yani yediği golün hemen öncesinde Trezeguet koşu yapıyor. Denswil onu görüyor ya da görmesi lazım. Çünkü aynı paralellikteler. Ya oyuncu dönüyor geriye. Pas hatası yapıyor. Ondan sonra Mehmetcan topu kaptırıyor. Ondan sonra orta yapılıyor. Larsen zıplayamıyor. Arkasından geliyor oyuncu, kafayı vuruyor ve 1-1 oluyor. Bakın Trabzonspor'un 2-1 2-0'ı bulma şansı olduğu bir dakikada 1-1'e geliyor maç. Şimdi tamam, savunma güvenliğini elimizde tutacağız, eyvallah. Ama biraz da oyunu okumak lazım. Oyuncuların birbirini tamamlaması lazım. Yani Denswil Trezeguet'in koşusunu görmesi lazım. Görürse büyük oyuncu olur. Görürse büyük takımın oyuncusu olur. Yani göremezse hemen sağa yan pas, sola yan pas, geriye pas falan yaparsa yani oyunun da şevki düşüyor. Bak o pastan sonra seyircinin de bir protestosu oldu. Ya bunu yapmak doğru değil. Belki bu protesto yenilen golde de belki etkili oldu. Bilemeyiz ama sonuç olarak ama oyuncuların da birbirini tamamlama, birbirini görebilme, birbirini hissedebilme noktasında Daha çok gayret göstermesi lazım. Bunun için de takımın, hani milli takım arasına girdi Trabzonspor. Bu arayı çok iyi değerlendirmesi lazım. Evet, bugünkü maçta kimler iyiydi? Onu söyleyelim. Yani Uğurcan mesela iyiydi. İyilerdendi. Yani tebrik ediyoruz kendisini. Gerçekten eski Uğurcan olma yolunda gidiyor. Bir kaptan gibi kalesinde önemli pozisyonlarda önemli kurtarışlar yaptı. Golde yapabileceği bir şey var mıydı? Yoktu. Ama diğer pozisyonlarda kalesinde sağlam durdu diyelim. Onun dışında kime alkış koymak lazım? Bence Batista Mendy'ye. Özellikle ilk yarıda 8 numarada oynayıp yani 6'yı da Berat oynatıp 8'de Batista Mendy ile oyun kurmaya çalışan Trabzonspor istediğine ilk yarıda ulaşamadı. Ama ikinci yarıda Batista Mendy 6'ya geçince, önüne Bakasetas gelince Batista Mendy'nin de performansının arttığını söyleyebiliriz. Yani Fenerbahçe maçında Batista Mendy Berat ikilisi çok iyi iş çıkardı. Ama bugünkü maçta Batista Mendy Berat ikilisi özellikle hücum anlamında üretkenliğe bir katkı yapamadı. Yeteri kadar katkı yapamadı. O yüzden ikinci yarıda oyuna Bakasetas'ı aldı. Hani Bakasetas'ın oyun içerisinde çok olağanüstü bir şey yaptı mı? Yapmadı ama hücum hattında, hücum pas organizasyonlarında bu sezonun başına göre daha iyi olduğunu ifade edebiliriz. Pepe'ye bir parantez açalım. Pepe gerçekten hani takımı ısınmaya başladı. Bugün de zaman zaman kanatlardan iyi geldi. İlk yarıda ortadan güzel bir pozisyon getirdi Onuachu'nun önüne. Ama sonuç alınmadı. Yani Pepe'nin ritim bulmaya başladığını bakın Fenerbahçe maçı demiyorum. Ama Konyaspor maçında net olarak gördük. Bakın şimdi milli takım arası var. Mutlaka Abdullah Avcı'nın yani bu oyuncuların hazırlanma sürecini daha da arttırmak, maç ritmini daha da yükseltmek için bu arada milli takım arasında mutlaka bir hazırlık maçı yapması gerekiyor. Yani hazır olmayan, ritim bulamayan oyuncuların ritim bulmalarını hızlandırmak için mutlaka hazırlık maçı yapması lazım. Buna dikkat edeceğini düşünüyorum. Bu acizane olarak benim fikrim tabii. Onuachu'ya bir ne demek lazım? Parantez değil de ona koca bir yazı yazmak lazım ya da koca koca ifadelerde bulunmamız lazım. O ikinci gol nasıl bir goldü? Yani Türk futbol tarihine geçebilecek bir gol. Evet, büyük golcü olduğunu bir kez daha gösterdi. Normalde biz ondan kafa golü hep beklerdik. Bugün iki ayak golü attı ama hatta iki ayak değil, bir ayak bir topuk golü attı. Efsane bir goldü. Çok güzel bir goldü. Çok anlamlı bir goldü. Ve Trabzonspor'a 3 puanı getiren bir goldü. Keşke Trabzonspor'un imkanı olsa, maddi gücü yetse de Onuachu gibi bir oyuncuyu Trabzonspor'a kazandırabilse ama Trabzonspor'un ekonomik şartları bu oyuncuyu takıma kazandırmaya yetmez gibi gözüküyor şu an itibariyle ama önce bir bu sezonu bitirelim. Önümüzdeki sezona Allah kerim, bakalım neler olur, neler biter. Belki şartlar uygun olur ama Trabzonspor'a gerçekten çok faydalı olan bir futbolcu. Sonuç olarak Trabzonspor'un sezon başında yaptığı onca transferi bir kenara atın. Şu son dönemde transferin son günlerinde yaptığı 3 oyuncunun transferi bambaşka bir katkı sağlıyor Trabzonspor'a. Evet, Trabzonspor şu an itibariyle maç fazlalığıyla 3. durumda ve bu hafta sonunu Trabzonsporlu taraftarlar böyle keyif içinde izleyecekler. Özellikle Adana Demirspor Fenerbahçe maçı gerçekten çok merak ediliyor. Sonuç olarak Trabzonspor kazanma alışkanlığını edinmeye başladı. Abdullah Avcı döneminde 4 maçta 3 galibiyet, 1 beraberlik, 10 puan. Yani çok iyi bir performans. Yani sonuç anlamında özellikle çok iyi bir performans. Oyun anlamında çok iyi bir performans olduğunu söyleyemeyiz ama sonuç itibariyle kazanan hoca her zaman haklıdır ve başarılıdır. Biz de onu söylüyoruz. Abdullah Hoca'nın gelmesi Trabzonspor'a mutlaka oyun ve puan olarak katkı sağlayacaktır. Oyun ve puan durumunu olumlu yönde etkileyecektir. Hani oyun yönünde biraz etkiledi, hiç etkilemedi diyemeyiz. Özellikle Fenerbahçe maçında çok ciddi bir oyun farklılığı vardı. Konyaspor maçında oyun olarak Trabzonspor'u çok beğenmedim. Ama Konyaspor da yani hani sonuçta Süper Lig'de oynayan hiçbir takımın kötü olduğunu, kötü oyunculardan oluştuğunu söylemek mümkün değil. Her takım her takımı zorlayabilir. Her takım her takımdan puan alabilir. Yani bugün Konyaspor Trabzonspor'dan puan alsaydı sürpriz olmazdı. O nedenle hani rakibi de küçümsemeden, Trabzonspor'u da olduğundan fazla büyütmeden gerçekçi yaklaşımlarda bulunmak lazım. Sonuç olarak Konyaspor'u yenen Trabzonspor'u tebrik ediyoruz. Bir milli takım arası var. O arada daha iyi ritim bulacak oyuncular var. Ve Trabzonspor daha iyi bir noktaya gelecektir diye düşünüyoruz. Evet, böylelikle bugünkü videomuzu sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda güzel haberlerde, Trabzonspor'un güzel haberlerinde buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.